Dur.
Videomuza hoş geldiniz. Esaret analiz videosuna geçmeden önce, Hira'yı hep böyle dimdik görelim isteyenler, ayrıca Neva'nın sonu Hira'nın elinden gelsin diyenler de videomuzu beğenin, sayımızı görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde kafası iyice karışan Orhun, Hira'yı gördükçe duyguları karmakarışık bir hal alacak, onu bir an önce konaktan göndermenin yollarını arayacak, ama bu süreçte adım adım da gerçeklere de iyice yaklaşmış olacak. Hira, Ali'ye söz verdiği gibi hiçbir yere ayrılmayacak, bu süreçte Orhun'un bütün dediklerine karşı gelecek ve asla kabul etmeyecektir. Hira'nın güçlü duruşu, başta Orhun olmak üzere, herkesi şaşkına çevirecektir. Neva için çember iyice daralıyor diyebiliriz. Çünkü gerçeklerin ortaya çıkması an meselesi. Bakalım Neva bu işin içinden nasıl kurtulacak? Diğer taraftan Kenan ve Nurşah arasındaki zıtlaşmalar, yerini büyük bir aşka bırakacak ve nihayet beklenen itiraf gerçekleşecek. Analiz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.